Şimdi arkadaşlar en son hacimle ilgili katı cisimlerin hacimlerinden bahsetmiştik. Bir tane de soru çözdük. Şimdi sadece katılar değil, sıvıların hacimleri ve gazların hacimlerinden de kısacık bahsedeceğiz ama gazlar zaten e, sıcaklıktan, e, basınçtan çok çabuk etkilendikleri için hacimlerin ölçümünün özel bir yöntemi var. Sadece sıvılardan küçük şöyle bahsedeceğim. Aslında sıvılardan da aslında o sorumuzda bahsetmiş olduk. E, sıvıların hacimleri dereceli kapla ölçülür diyelim. Aslında biraz önceki sorumuz aslında konunun yerini bir önce anlatacağımızı sonra anlatmışız falan gibi oldu ama çok da önemli değil. Sıvıların hacimleri bu katı cisimlerden genellikle de silindirinkinden yararlanarak ama katı herhangi bir cismi e, derecelendirerek e, dereceli kaplar ile ölçülür. Niye? Çünkü sıvıların e, moleküller arasındaki adezyon, e, şey kohezyon kuvveti biraz zayıf olduğu için e, tam bir şekil alamazlar e, hacim büyüdükçe. Bu yüzden bir kaba koyduğumuzda ne yapacaklar sıvılar? Konuldukları kabın şeklini almazlar aslında. Konuldukları kabın doldurdukları kısmını tamamını dolu olarak düşünürsen, sen buraya kadar bir sıvı doldurduysan bu sıvının hacmi buradaki dereceyi sen artık e, silindirse bu pi r kare h yaptın, işte e, dikdörtgenler prizması A B C yapar. Buradaki hacmi buldun, atıyorum sıfır virgül iki desimetre küplük hacim var. E sen buraya bir katı attığında, aslında biraz önceki sorumuz bununla ilgiliydi. Söylemek istediğim bu aslında neydi? Anlatmamız gerekeni anlatmadan soruyu çözmüş olduk. Çok da fark etmez çünkü çok da önemli bir konu değil. Yaptığımız hata da çok önemli bir hata değil. Şimdi sen buraya herhangi bir X cismini, boşluksuz bir X cismini attığında tamamı sıvı içerisine girecek. Ya askıda kalacak ya da batıyor ise şu şekilde X cismi. E buradaki sıvı seviyesinin yükselmesinden, yani batan hacmi kadar sıvının yerini değiştirecek. Atıyorum burası sıfır virgül beş ya da sıfır virgül üç desimetre küp oldu. E, X cisminin hacmi, yani katıların hacimlerini eğer şekilleri düzgün değilse sıvıların hacimlerinden yararlanarak, yani dereceli kaplarla ya da ölçümü, e, matematiksel işlemini kendimiz yaparak da bulabiliriz. Çok uzattım inanın.
Nedir? sıfır virgül üç eksi sıfır virgül ikiden sıfır virgül bir desimetre küp hacmi vardır. E sana santimetre küp istiyorsa da bunu çarparsın. yüz santimetre küp ne yapacaktır? Yapacaktır. Gazların hacimlerinden sadece şöyle diyeceğim. Gazlar arkadaşlar e, konuldukları kabın tüm şeklini alıyorlar. Hacmini de alıyorlar. E, bu da ne demek? E sen on santimetre küplük bir kabın içerisine yüz santimetre küplük bir kabın içerisindeki gazı koyabileceğin için bunlar basınçtan, dış etkilerden, konuldukları kabın e, tüm şeklini aldıklarından dolayı hacimlerini ölçmek biraz daha zor. E, gazların hacimleri özel yöntemlerle, çok da önemli değil. Müfredatta da herhalde bahsetmiyor ama ben yazmış olayım. Gazların hacimleri özel yöntemler nedir diye merak eden olursa kendisi araştırsın ya da bize sorsun. Gazların hacimleri özel yöntemler ile ölçülür. Bizim işimiz değil gazların hacimlerini ölçmek ya da işlemini yapmak. Yöntemler ile ne yapılır? Ölçülür. Şimdi buralar beni zaten sıkıcı yerler. Asıl konuda anlatmamız gereken yer arkadaşlar, iyi de terledik yani. Evet. Ter olmadan, emek olmadan da para olmaz yani. İnşallah. Evet. Şimdi arkadaşlar öz kütle İngilizce density'den geliyor. D harfiyle gösteriyoruz. Nedir öz kütle? Maddenin kendisine ait bazı ayırt edici özellikleri var. Bunlardan en önemlisi müfredatta da bahsedeceğimiz, yani koca fizik müfredatında özellikle T Y T'de bahsedeceğimiz konuların içerisinde ayırt edici özellik üç dört tane. Bunlardan birisi bu. Öz kütle tanım olarak şu, ama bir şeyin e, ayırt edici özellik olabilmesi için e, belli şartların sağlanması lazım. E, suyun öz kütlesi bir midir? Nerede birdir? Hangi durumlarda birdir? Bu çok önemli. Yani şu şartlar sağlanmalı. Sabit sıcaklık. Ö S Y M de bu sıcaklığa daha çok önem veriyor. Bunun değişip değişmediğiyle ilgili belki soru gelebilir. Tabii burada basınç da önemli çünkü gazlar için bu söylediklerimiz biraz daha. Sabit sıcaklık ve basınç altında bir maddenin birim hacminin kütlesine diyoruz. Maddenin, yani ayırt edici özellik olmak öyle hemen ayırt edici özellik olmuyor. İşte ayırt edici özelliğin buradaki esprisi şu: belli şartların sağlanması, sıcaklık ve basınç değişmiyor ise iki maddeyi karşılaştırdık. İşte öz kütleleri ya da atıyorum ileride bahsedeceğiz. Kaynama noktaları, işte ısınma ısıları, şunları bunları, öz ısıları, öz dirençleri birbiriyle aynı. Kesin aynı maddedir demeyeceğiz ama aynı madde olabilirler diyeceğiz. Ama iki üç tane ayırt edici özellik tutuyorsa, gerçi böyle soru gelmez ama o kesinlikle o iki madde birbiriyle aynı maddedir diyebiliriz. Maddenin neymiş? Birim hacminin neyidir arkadaşlar? Kütlesidir. Yani bundan önceki anlattığımız kütle ve hacim kavramları burada çok çok önemli. Birim hacimdeki artık fizik bilimiyle yavaş yavaş uğraşmaya başladıysak tanımlardan kendimiz formülümüzü çıkarabiliriz. Birimle başlayan tüm tanımlarda ilk kavramımız her zaman ters orantılıdır. Ondan da bahsetmiş olalım. Hacmi neyle gösteriyorduk? V ile. Birim hacimdeki nedir? Kütledir. Yani D eşittir M bölü V. E, her büyüklüğün dediğim gibi şunların biz uluslararası birim sisteminde birimlerini söyledik. İşte uluslararası birim sisteminde öz kütlenin birimi, kütlenin birimi kilogram. Çünkü artık bu türetilmiş bir büyüklük, bu da türetilmiş. Çünkü temel büyüklüklerden yararlanarak buluyoruz. Metreküptür. Ha biz sorularımızda ne kullanacağız? Biz gram bölü santimetre küp daha çok karşımıza gelecek ama birim çevirimi isterse onları da çevirip bu şekilde bulacağız. Neymiş bu? Uluslararası birim sisteminde öz kütle birimi. Budur arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar öz kütlenin e, tanımını yaptık. Ne dedik? Birim hacimdeki kütle. Nasıl ayırt edici özellik oluyor bu dedik? Nasıl bir ayırt edici özellik? Sabit sıcaklık ve basınç altında diye tahtanın tam şurasında şimdi sildik. Şurada yazmıştık onu. İşte öz kütle ayırt edici özelliği anlamak için şu örnek bence e, önemli. Şimdi sıcaklıkları birbiriyle aynı. Basınç zaten çok maddelerde böyle özellikle gaz değilse K ve L cisimlerini çok etkilemeyecek basınç hacmini özellikle. Şimdi K ve bunlar K ve L cisimleri. Atıyorum ikisi de aynı maddeden yapıldığını biliyorsun. Yani bu da X maddesinden yapılmış. Bu da X maddesinden yapılmış. Ya da farklı şekilde de bu anlatılabilir. Onu söyleyeyim. İkisi de X maddesinden yapılmış cisimler ise bunu gittin sen eşit kollu terazinin üzerine koydun. Evet, yine eksiklerimiz oluyor. Şimdi hatırladım. Mesela kütlenin e, kütle ölçümünü de eşit kollu teraziyle yapıyoruz arkadaşlar. Ondan da bahsetmedik. Böyle küçük küçük eksiklerimiz olacak. İnşallah ilerledikçe videoları daha rahat çektikçe bunları da anlatacağız. Hata insana mahsus. Evet. Neyse devam ediyorum. Şimdi X maddesinden yapıldı ise sen bunun kütlesini gittin eşit kollu teraziye koydun ya da bir şekilde ölçtün, bir şekilde derken özellikle metreyle işte termometreyle ölçmeyeceksin. Neyle? Eşit kollu teraziyle ölçeceksin. Ölçtün. Atıyorum bunu yirmi gram buldum. Bunu da gittin. Bunu da ölçtün. Bunu elli gram buldun. Bunun çok bir esprisi yok. Eğer sen şu cismin hacmini bir şekilde sıvının içerisine attın, düzgün bir katıysa formülle buldun. Bunun on santimetre küp olduğunu buldun. Artık bunu götürüp eğer ayırt edici özelliği anlamış isen L cismini götürüp bir sıvının içerisine bırakmana ya da bunu özel bir formülle bulmana gerek yok. Çünkü ikisi aynı maddeden yapıldığına göre birim hacmi kütlesi sabit olacağı için, yani bu iki arkadaşın birbirine oranı iki ise iki gram bölü santimetre küp. Eğer soruda bunların aynı maddeden olduğunu iddia ediyor ise bunu bulmana gerek yok. Bunun da yirmi beş santimetre küp olduğunu bileceksin. Bu da ne çıkacaktır? iki çıkacaktır. Yani eğer sıcaklık sabit ise maddelerin kütle hacim grafikleri arkadaşlar şöyle bir şey çıkacak. Yani kütle arttıkça hacim de artacak. Çünkü şöyle düşün, boş bir kap var. Sen buna sürekli aynı sıvıdan koyuyorsun. E, sıvının hacmi arttıkça kütlesi artacak ya da kütlesi arttıkça hacmi de artacak. Yani herhangi bir X maddesinin şu şekilde gösterirsek grafiğini böyle düzgün bir grafik oluşacak. Herhangi bir Y maddesinin grafiğini de şöyle çizersek, ha demek ki bu maddelerin bu grafikten ne, ne bulabilirim dediğinde bu grafikten bulabileceğim şey arkadaşlar, grafiğin eğimi bize öz kütleyi verecek ama tabii sıcaklık sabitse. Şunda farklı bir durum var, ondan da bahsedeceğiz. Eğer sıcaklık sabit ise eğim, aslında eğim diye bir şey yani sormuyor böyle şeyler ama eğim nedir? Karşı bölü komşu ya da tanjant alfadır. Yani sen maddenin sıcaklığını değiştirmediğin müddetçe şuradaki açıyı ne yapamazsın? Değiştiremezsin. Bu alfa ise alfa olarak kalacak. Bu da beta ise beta olarak kalacak. Yani eğim bize neyi verecek arkadaşlar? Öz kütleyi verir diye. E, bunların demek ki öz kütleleri aynı değil. Kütleye yakın olanın öz kütlesi ne olacak? Daha büyük olacak. Ya da buradan gördüğümüzü yazarsak eğim nedir? Karşı dik kenar kesiştiği yerlere bakacaksın. Şuralara değil, sayı görebildiğimiz şöyle kesiştiği noktalara bakarsan üç M bölü V, yani buna üç D diyebiliriz. üç M bölü V, üç D X cisminin öz kütlesi, iki M bölü üç V Y cisminin öz kütlesi ya da ona iki D bölü üç diyebiliriz. iki M bölü üç V iki D bölü üçtür. Yani X'in hacmi, o kadar basit sorular çıkıyor ki hemen anında geçiş yapıyorum ama valla bunların hacimli öz kütlelerini karşılaştır diye bile soru gelebilir arkadaşlar karşımıza. Peki bundan buraya geçersek bu da X ve Y maddelerinin öz kütle hacim X maddesi için, X cismi için. Bu da öz kütle kütle grafiğini çiz derse bize, bu da iki bin sallıyor olabilirim. Yılların çok da önemi yok. Kesinlikle üniversite sınavı ama üniversite sınavı sorusu iki bin yirmi birde olabilir. Yılının çok önemi yok. Bize küreler verdi. O sorudan da ben zaten o soruyu da çözeceğiz ama Öğrencinin çoğu, bizde öyle bir alışkanlık var ki hiçbir grafik, bunun dışında hiçbir grafiği öğrenci istemiyor. Yani şunu istiyor. Hemen düzgün bir şekilde çıksın, ne eğrilsin, ne sabit kalsın. Hiç bunu istemiyor. Her şey artsın. Mesela ben bunu kendim yirmi üç yıllık öğretmenim ben. Ben bunu okulda nerede olursa olsun öğrencime sorduğumda mesela buraya kütle ve hacim yazmıyorum. Atıyorum X, Y ne yazdığını hiç okumuyor bazı öğrenci. Diyor ki burada bir şey artıyor. Burada ne yapıyor diyor. Atıyorum X hızlanıyor hocam. Ya böyle bir şey olabilir mi? Bu kütle hacim grafiği. Buralara bakarak grafik, eskiden bizim göreve başladığımız zamanlarda grafik okuma yazma diye özellikle e, fiziğin dokuzuncu sınıfta özel bir bölümü vardı. Ha, burası çok önemli. Grafiği bir türlü yorumlayamıyoruz. Grafik okumak da bilimsel okuryazarlığın başlangıcı aslında bana göre. Şimdi uzatmayalım. X maddesinin sıcaklığı sabit ve kütlesinin hacmin oranı üç D ise sen istediğin kadar hacmi arttır. on V, yüz V, bin V yaptır. Yap. Hiç fark etmeyecektir. Çünkü sen maddeyi değiştirmediğin müddetçe sıcaklık da sabit olduğu için öz kütlesi değişmeyecek. Yani öz kütle hacim veya öz kütle kütle grafikleri, bunu biraz daha aşağı yapıyorum, e, çiziyorum. Neden? Bunun öz kütlesi üç D. Bu üç D'ye sabit kalacak. İsterse burada yüz V yazsın. Bu da iki D bölü üçe sabit olacak. Burada da isterse bin V yazsın, fark etmiyor. Şuna iyi dikkat edelim. Bu da dediğim gibi üniversitede çıkmış bir soru tarzı. Ha şöyle bir soru gelirse karşımıza, burada ne anlatmaya çalışıyor bize? Burada şuraya kadar bir sıkıntı yok arkadaşlar. Birinci bölgede maddesinin kütlesi artarken maddenin hacmi de artmış. Yani D eşittir M bölü V'den. Yani birinci aralıkta özellikle sadece sıcaklığı yazdım. Bakın ÖSYM'nin istediği de şey şu. Sıcaklık değişir mi değişmez mi diye soruyor. Artar mı azalır mı diye bile sormuyor. Neden? İleride de bahsedeceğiz. Su, bizmut, antimon böyle doğada birçok istisnayı yıkan, istisnalar da kaideleri, kuralları bozmayacağı için birçok madde var. Mesela normalde maddeler ısıtıldığında hacimlerinin artması gerekiyor ama suyun belli aralıklarda, bunu ileride bahsedeceğiz. E, normalde sıcaklığı artarken e, genleşmesi gerekirken büzülüyor. Böyle maddeler olduğu için ÖSYM'de bu topa girmiyor. Ne diyor? Sıcaklığı değişmiş veya değişmemiştir diye soruyor. Sen basıncı hiç karıştırmıyor, onu söyleyeyim. Burada önemli olan şey sıcaklık. Yani bu soruda diyor ki bu maddenin hangi aralıkta sıcaklığı değişmiştir? Cart curt diye soru soruyor. Ya sen şuna bakacaksın. M güzelce artmış. V de güzelce artmış. İkisi beraber güzelce arttıysa öz kütle sabit. Zaten bunu normal matematik bilen bir kişi buradaki bunun sabit olduğunu görür. Peki bu bize ne anlatıyor? Öz kütle ne zaman sabit olurdu? Ayırt edici bir özellikti. Bu ayırt edici özellik de e, ayırt edici özellikler de nedir? Belli e, şartlara tabidir. Bu şartlardan birincisi demek ki burada nedir? Sıcaklık nedir?
Sabittir. Evet. Bazen gözüm şeye kaymıyor değil arkadaşlar. E, çekimi yapan arkadaşa. Benim e, inanın e, hayatımda ilk defa, ilk defa değildir belki lisede falan da şey yapmışımdır ama e, arada oraya baktığımı <laughs> fark ettim ben. <laughs> Garip. E, çok zor işmiş. Yani herkesin harcı değil vallahi. Çılgın bir şekilde emek var bu işin içerisinde. Parasında değilim desem <laughs> yalan söylerim ama inanın para kazanmak bir kolay iş değil. Ya ben bugün mesela bahçede çalıştım geldim. Bak şimdi fizik anlatıyorum. Yarın dershanede anlatacağım. Başka yerde anlatacağım. Gerçekten zor iş öğretmenlik. <clears throat> Neyse. Ee, fazla şey yapmayayım. Ee, boş yapmayayım. Öyle yeni gençlerin söylediği gibi. Ee, devam edeyim konuma ama arada gözüm kayıyor. Orada videoda seyrederken ben bu işi bundan önce de yaptım birkaç yıl önce. Altta yorumlara yazıyorlar bazen bizim de yaş geçti. Kaldıramıyor insan. Açıklamasını yapayım da. Ee, neyse sonra e, daha değişik daha samimi <laughs> videolarda çekebiliriz. Çünkü kasılıyorum, e, geriliyorum, terledim. Evet, neyse devam ediyorum arkadaşlar. Şurayı bir baştan alayım. Birinci aralıkta kütle, öz kütle nedir dedik? Kütle ve hacim birlikte artıyor. Öz kütle sabit. Öz kütlenin sabit olması sağlayan şey burada sıcaklığın ne olmasıdır? Sabit olmasıdır. İkinci aralıkta bakıyorum. Hacim artmış. E bir maddenin hacmi artarken kütlesi nasıl sabit olabilir? Bunu bizim normal günlük hayattaki katılarda ve sıvılarda bunu sağlamamız çok zor. Özellikle gazlarda bunu yapabilirsin. Atıyorum elinde bir e, işte bir esnek balon var. Sen bunu sıcak bir yere koyduğunda ne yapacaktır? Hacmi artacaktır ama içerisindeki madde miktarı değişmediği için öz kütlesi e, e, hacmi artacak. Kütlesi değişmediği için öz kütlesi azalabilir. Ha demek ki burada işte artar azalır diye soramaz. Hangi aralıkta sıcaklık değişmiştir derse burada bakıyoruz. D eşittir M bölü V. Maddenin hacmi artmış. Öz kütlesi şey kütlesi sabit. O zaman öz kütlesi ne olmuş burada? Azalmıştır. Bize azaldığı, arttığı çok bizden istenmeyecek. Bizden istenen şey sıcaklık ne olmuştur dediğinde sıcaklık burada kesinlikle ne yapmıştır diyeceğiz. Değişmiştir diyeceğiz arkadaşlar.